Merhaba değerli ahşap tutkunları. Çok güzel, şahane, bayılacağınız iki adet şamdanla geldim. Evet, birisi bu. Diğeri de bu. Şimdi ne var bunda diyorsunuz da şu kamerayı ben yine bir elime alayım. Şu çınar ağacındaki desene bakın. Hele hele şu ceviz ağacındaki desene. Vay maşallah. Siyah beyaz. Kerestenin bir kısmı beyaz, açık renk, diğer kısmı siyah tonlarında. Hemen çevirelim bakalım. Hangi renk yanıyor olabilir? Demin sarı, kırmızı dedim. Mavi yeşil yandı. Buna da mavi kırmızı diyorum. Soldaki mavi, kırmızı çıktılar. Diğeri de ya kamerayı standa koyup yakmam lazım. Bir dakika. Evet. Diğeri mavi çıktı arkadaşlar. Bu sefer bildim. Mavi kırmızı. Hissim gel. 6. hissim 12'den vurur ama demin ıskaladı. SLG ahşap şamdanlarımız her ortamın havasını değiştirir. Muhakkak. Örnek veriyorum, misafiriniz gelecek. Koridorun yanına şöyle bir ahşap masanın üzerine bu ahşap LED ambiyans aydınlatmalı şamdanı koyuyorsunuz. Yakıyorsunuz, koridorun ışığını da söndürüp misafirinize kapıyı açtığınızda tabii ki ona çok hoş, duygusal, içten, davetkar bir ortam sağlamış oluyorsunuz. Öyle rustik bir duygusal ortamla adam sizin evinize ayak basıyor. Güzel bir karşılama yapmış olmaz mısınız gönülden, canı gönülden? Konuşmayı pek beceremem ama yine de ne demek istediğimi anlatabilmişimdir herhalde. Her birinize tekrar tekrar teşekkür ederim. Hoşça kalın.